Normal testleri online'a çevirebiliyorsunuz. Hani böyle şablonlu game show, işte kutu aç, labirent kovalamacı gibi şeyleri açtığınızda online'a çeviremiyorsunuz. Normal test olarak şurada etkinlik oluştur kısmından şu an tıklanamayan gözüken yerde test olarak eklediğinizde sorularınızı ekledikten sonra zaten oluşuyor. Etkinliklerinizden de şu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Öğrencilere siz paylaş kısmından bağlantı al diyerek link alıp bu linki yollayabiliyorsunuz. Bunlar haricinde öğrencilerle beraber yapmak istiyorsanız da tümünü göster deyip şu şablon kısmı, etkileşimler kısmında tümünü göstere tıklayıp çok oyunculu kısmından testi seçtiğinizde online oynanabilecek şekilde dönüştürüyor. Öğrencilere şu linki atmanız gerekiyor. gowordwall.com'a girmeleri gerekiyor. Buraya girdiklerinde de gowordwall.com'a girdiklerinde Opera Allah'ını seversen. gowordwall.com'a girdiklerinde 6 haneli bir kod istiyor. Bu 6 haneli kod da şurada 879 051 haneli olan kod oluyor. Buraya öğrenciler kendileri 879 051'i girip kendi isimlerini girdiklerinde şu şekilde bir ekrana bağlanıyor. Siz başlatmadan da öğrenciler başlayamıyorlar. Burada da şu şekilde isimleri görüntüleyebiliyorsunuz. Sınıftaki tüm öğrenciler katıldıktan sonra da başlattığınızda siz soruyu okuyorsunuz. Öğrenciler şıkları göremiyorlar. Soruyu okuduktan sonra öğrencilere şıklar gözüküyor. Öğrenciler doğru olan şıkkı işaretleyip cevap vermeleri gerekiyor. Burada tek farkı ne? 20 saniyelik bir süre veriyor. Bu 20 saniyelik sürede en kısa sürede cevaplayan öğrenci en son hani süre ortalamasını gösteriyor afişte. Süre ortalaması en düşük olan öğrenci ve en çok doğru cevap veren öğrenci birinci sıraya yerleşiyor. Bu da yarışmalarını sağlıyor açıkçası beraber oynadıklarında. Kahoot'a benzer yanı burası bunun. Dediğim gibi ya online olarak beraber oynayabiliyorsunuz ya da paylaş kısmından link alıp paylaşıp öğrencilere yollayabiliyorsunuz. Bu sayede de öğrenciler kendi başlarına oynayabiliyorlar. En sonda afiş kısmından puanlarını bu şekilde size yollayabiliyorlar. Burası da bu şekilde. Wordwall'da gösteremediğim tek bu kısım kalmıştı. LearningApps diye bir uygulama var. Bu da yine Wordwall'a benzer bir uygulama. Bunun içerisinde ama Wordwall'da şablonu seçtiğimiz zaman hani şablonla neler yapılabildiğini pek göremiyoruz. Topluluk kısmından hani araştırmamız gerekiyor. Bunda ise uygulama oluştur dediğimiz anda şöyle şablonlar karşımıza çıkıyor zaten ve şablonlara tıkladığımızda da o şablonlarla yapılmış olan örnek uygulamaları görebiliyoruz.
Mesela normal bir test hazırlamak istiyorsanız burada size örnekleri veriyor. Yönerge kısmı işte siz de ekleyebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde klasik bir teste dönüşüyor. İşte anlatım bozukluğunun nedeni, zorlasam da yapamayacağım, o yüzden sallayayım. Yaptım. Bu şekilde bir test oluşturabiliyorsunuz. Diğer örnekleri de görüntüleyebiliyorsunuz. Hani neler oluşturulabiliyor. Yeni bir uygulama oluştur dediğinizde de sizi direktmen soruları ekleyeceğiniz kısma yönlendiriyor. Şuraya yönerge ekliyorsunuz. Oyunun başında öğrencilere yönerge çıkabilmesi için. Bu kısımda sorular var. Soruları bir ekliyorum. İstersem soruları resimli olarak, metin olarak veya video olarak ekleyebiliyorum. Veya metni sese çeviri olarak ekleyebiliyorum ama burada Türkçe seçeneği olmadığı için Türkçe bir şey eklediğinizde
Türkçe.
böyle bir sesle karşılaşıyorsunuz. Yani İngilizce şeklinde. Yine soru ekle diyerek zaten yeni sorular ekleyebiliyorsunuz bu şekilde. Ekledikten sonra da tamamla ve ön izlemeyi başlat dediğiniz anda zaten şablon oluşmuş oluyor. Sorularınız oluşmuş oluyor. Öğrencilere de yine paylaşabiliyorsunuz. Benim önceden hazırlamış olduklarım vardı. Oradan paylaşmayı göstereceğim. Burada farklı ne seçenekler sunuyor bize? Mesela boşluk doldurmalı metin hazırlayabiliyoruz. Buradan bu şekilde. Yukarıda bir şey vermiş, metin vermiş sanırım. Bu metne göre ayarlayabiliyor. Bunlar haricinde işte şunlar var. Burada da seçenekleri biz ekliyoruz. Boşluğa tıkladığı zaman seçeneklerden seçiyor. Başka resim üzerinde eşleştirme var. Örneğin tıkladım. Bunun ne olduğunu seçmesi lazım. Bu seçenekler de sizin resme eklemiş olduğunuz o işaretlere vermiş olduğunuz cevaplarla oluşuyor. Her biri için bir tane cevap oluşturuyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Bir tane resim seçeyim soru için. Mesela bunu alalım. Bunun aynısını oluşturalım. Seçimi belirle dediğiniz zaman henüz bir resim seçilmedi. Ha, yanlış yere eklemişim. Resim seçtiğim. Şuradan ekleyeyim. Ekledim. Seçimi belirle dediğim zaman resimden herhangi bir yer seçiyorum. Şuradan da rengini değiştirebiliyorsunuz. Seçtim. Kaydet dediğimde bunun cevabını eklemem gerekiyor. Eşleştirilecek öge. Cevap olarak da işte güneş ekledim.
Sonra başka bir parça ilave et dedim. Yine aynı resim üzerinden gidiyorum. İşte şuraya ekleyeyim. Bunu da kaydettiğim. Bu da dünya. Siz bunları teker teker yaptıktan sonra tamamla ve ön izlemeyi göster dediğinizde sizin yapmış olduğunuz etkinlik oluşmuş oluyor. İşte tıkladım. Hepsini eklemiş olsaydım burada biraz önce gösterdiğim etkinlikteki gibi seçenekler olacaktı. İşte güneş dedim. Dünya dedim. Şurada da öğrenci buna tıkladığı zaman doğru cevaplamış mı, cevaplamamış mı görebiliyoruz. Şuradaki yazıyı da değiştirebiliyorsunuz. Klasik maşallah doğru çözümü buldunuz ekledi. Başka ne yapabiliyoruz? Serbest metinli cevaplar kısmı var. Hani örnekleri zaten görüntüleyebildiğiniz için ekstradan hani yeni uygulama oluşturma kısmına girmiyorum hepsinde. Burada da hani resim eklemiş. Tıklayıp resmi okuyor çocuk. Resmi okuduktan sonra cevaplıyor. Ben burada birazcık şey gördüm. Çocuk hani doğru cevabı verse bile sizin cevabınızla eşleşmediği zaman yanlış kabul ediyor. Öyle bir problem var. O yüzden hani kullanılmayabilir. Bu Almanca ile alakalı galiba. Resimlerin son cevaplarını cevaplaması gerekiyor öğrenci. Burada da yine Almanca ile alakalı bir etkinlik var. Başka şöyle benim farklı olarak gördüğüm Kim Milyoner Olmak İster bilgi oyunu diyor. Burada da yine işte sorular soruluyor. Where are you from dedim. Kim Milyoner Olmak İster oyunu da hazırlayabiliyorsunuz. Yine yeni bir uygulama oluştur dedim. Soruları ekliyoruz. Soruları ekledikten sonra zaten zor ve orta seviye ve kolay seviye. Bu da yarışmanızın hani puanına göre, işte para seviyesine göre zorluk seviyesini artırıyorsunuz. Bu şekilde kullanabileceğimiz bir uygulama bu da. Başka çocukların birlikte oynayabilecekleri. Size şimdi birazdan sınıf oluşturma kısmını göstereceğim. Çocuklar kendi sınıfındaki 7 veya 6 öğrenciydi sanırım. 6 öğrenciyle beraber oynayabileceği oyunlar var. Aynı anda hesaplarına giriş yaptıklarında, aynı oyuna girdiklerinde birbirlerini görebiliyorlar. Beraber yarışabiliyorlar bu sayede. Şu at koşusunda vardı o özellik. Önce ben bir hesabıma giriş yapayım. Şimdi burada sınıflarım kısmı var. Bir deneme sınıfı oluşturmuştum ben. Sınıf oluşturma kısmı gayet basit. Hani ekstra zorlamıyor bizi. Ben bu sınıfı sileyim mesela. Yeni bir sınıf ekleyeyim. Sil kardeş. Heh.
Nihat Çandarlı diye bir sınıf oluşturayım. Öğrenci hesapları kısmı var. Burada öğrenci ekleyebiliyorsunuz kendiniz. Öğrenciyi isterseniz davet edebiliyorsunuz. Öğrenci kendi hesap oluşturup giriyor. Öğrenci hesabı oluşturmak daha mantıklı. Çünkü yani ne kadar ben zorlarsam zorlayayım birçok öğrenci hala Google hesabıyla giriş yapmada birçok uygulamada sorun yaşıyor. Birçoğuna kazandırdım o özelliği ama hala çoğu kişide maalesef korku var. Teknoloji kullanma korkusu var öğrencilerde. Anne babaları sanırım fazla baskılıyorlar. Yani yollamış olduğum uygulamalarda şunu diyenler de oldu. Güvenli mi hocam bu site diye soranlar oldu. Biraz anneleri fazla baskılıyor sanırım veya babaları. Buradan öğrencilerin isim soy isimlerini girebiliyorsunuz. Kullanıcı adı şifresini de kendi otomatik belirliyor. Şöyle gireyim hatta hemen. Oluşturduğum anda direkt bir kullanıcı adı ve şifre oluşturuyor. Bunu kaydedip öğrenciyi kaydedebiliyorum. Daha sonra sınıf grubunda paylaşıp ne yapabiliriz? Öğrencilere yollayabiliriz. Bunun daha kısa yolu isimleri transfer etme kısmı var. Buraya bir Excel dosyasından öğrencilerin isimlerini çekebiliyorsunuz. Onu da nasıl yapıyoruz? E-okuldan raporlar kısmından sınıf listesi indirebiliyoruz biliyorsunuz. Excel şeklinde indirdiğinizde şöyle hatta uygulama göstereyim. Kullanmak isterseniz en rahat yöntemi o. Tabii şifremi hatırlayacağım mı onu da bilmiyorum. Evet. Öğrenci işlemleriydi sanırım. Raporlar kısmına girdiğinizde şurada öğrenci nosuna göre sıralı listeler var. Tabii şu an şurayı değiştirmediğim için olmayacak. Ana sayfaya geri döneyim. Şunu HTML5, Word ve Excel şekline dönüştürdüğünüzde bilgisayarınıza veya işte telefonunuza Excel olarak indirebiliyorsunuz. Öğrenci no sıralı dedim. Bir tane sınıf seçeyim girdiğim sınıflardan. 8C'yi indireyim. Normal liste olarak gösterecek en başta. Şuradan Excel olarak sadece veri diye indirirseniz rahatça görüntüleyebilirsiniz. İndirdikten sonra da normal Excel'i açtığınızda şu bölgeleri silip şuradan seçtiğinizde kopyalayıp Şuraya yapıştırdığımda zaten direktmen isim soy isim şeklinde oluşturuyor. İsimleri transfer et dediğimde de direktmen öğrencilerin isimleri transfer edilmiş oluyor. 8C sınıfını bir dakika içinde böyle oluşturmuş oluyorsunuz. Kaydet dediğimizde de sınıfımız oluşuyor. Her öğrencinin kullanıcı adı şifresi var. Bunları topluca zaten yollayabiliyorsunuz öğrencilere. Hesap ve şifre listesini bas seçeneği var. Buraya tıkladığımız zaman şöyle bir liste oluşturuyor bize. PDF şekline de dönüştürüyor. Öğrenciler hani buradan kullanıcı adı şifresine bakıp LearningApps'e girip kullanıcı adı şifresini girdiği zaman sınıfınıza girmiş oluyorlar. Sizin yollamış olduğunuz ödevleri de rahatlıkla yapabiliyorlar bu şekilde. Bu da hızlı bir şekilde oluşturma yöntemi aslında. Bunlar haricinde şu at oyununu göstereyim. Uygulamalarım kısmından. Şu gezegenler diye bir oyun oluşturmuştum. Öğrenci girdiğinde arkadaşlarla oyna dediğinde kendi karakterini seçiyor. Şu an bilgisayar var çünkü öğrenciler girmiş durumda değiller. Öğrencilerden kendi sınıfından öğrenciler girdiği zaman burada görüntüleyebiliyor. Tıklayıp ona istek yolluyor ve beraber oynayabiliyorlar. Bu at oyunu dediğim oyunda işte bilgisayarla oynayayım ben. Nasıl olduğunu görelim. Yine klasik soruları ekliyorsunuz. O kendisi oluşturuyor. İşte güneşe en yakın olan gezegen. Şimdi yanlış cevaplayıp yanlış cevaplamadım. Güzel. Bu şekilde yarışmalarını sağlıyorsunuz. Tabii soru sayısını artırdığınız zaman daha iyi bir şekilde olacaktır. Güneşe en uzak olan gezegen. Yanlış yaptık. Deneme için fen bilgisiyle alakalı bir soru hazırlamıştım. Evet, bilgisayarla berabere kalmış olduk. Bilgisayarı kazandı kabul etti. Bilgisayardan önce cevaplayamamışım belli ki. Öyle bir özellik de eklemiştim. Bu şekilde oynanabiliyor. Çocuklar kendileri hani birbirleriyle yarışabilerek oynayabilirler veya ders esnasında yapabilirsiniz ama toplam 2, 4, 6 kişiyle sınırlı olduğu için çok verimli olmaz. Herkes giremeyeceği için. Sınıflarım kısmında da yine öğrencilerin yapmış olduğu çalışmaları görebiliyorsunuz, istatistikleri. Bunu da yapabilmek için sınıflarıma girdim. Sınıf klasörüne girdiğimde şurada uygulama ekle kısmı var. Uygulama ekle deyip daha önce yapmış olduğum uygulamalardan veya işte en son başkalarının yapmış olduğu uygulamalardan kullanmışsam onları da görüntüleyebiliyorum. Tıklayıp seçilmiş uygulamaları ekle dediğimde öğrenciler ekranlarında bunu görüyorlar. Ve şu istatistik kısmından da her öğrenci yapmış mı, yapmamış mı, ne kadar sürede yapmışlar görüntüleyebiliyorsunuz. Kaç puan aldığını da görüntüleyebiliyorsunuz bu şekilde. Bu da sınıf yönetimi kısmı açıkçası.
Bu da bu şekildeydi. Bununla alakalı Kahoot kısmına geçelim. Bu en çok kullanılan uygulamalardan birisi. Bunda önce nasıl oluşturacağımızı değil de başkalarının oluşturmuş olduğu uygulamalara nasıl bakabiliriz onları göstereyim. Bunun da her uygulamada olduğu gibi Discover yani keşfetme seçeneği var. Bu keşfet kısmından şuradan yazıp işte mesela 8. sınıf işte fen bilimleri, biz derste DNA ile alakalı biraz çözdük çocuklarla. Yarışma yaptıydık benimkileri yiyip bitirdikleri için. İşte açıp herhangi bir öğretmenin hazırlamış olduğu soruları inceleyebiliyorsunuz buradan. İsterseniz düzenleyebiliyorsunuz. Beğenmediğiniz sorular varsa, eklemek istediğiniz sorular varsa düzenleyebiliyorsunuz. Kopyasını oluşturuyorsunuz. Daha sonra düzenleyebiliyorsunuz. Soru ekleyebiliyorsunuz isterseniz de. Bu şekilde düzenleyebileceğiniz bir kısmı açabiliyorsunuz. Bunlar haricinde zaten kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Create kısmından oluştur dediğimde bana zaten soruyor. Hazır şablonlar var. Hazır şablonları daha önce hiç kullanmadım. Bence gerek yok zaten. Kendimiz oluşturabiliriz. Create dediğimiz anda direkt başlıyor. Önce çoktan seçmeli bir soru ekleyebiliyorsunuz. Ücretsiz versiyonunda ekleyebileceğiniz 3 tane soru tipi var. Biri çoktan seçmeli, diğeri doğru yanlış. Bir tane de beyin fırtınası yapabileceğiniz bir soru türü. Bunu daha önce hiç kullanmadığım için hani nasıl olur, ne yapılır bilmiyorum. Bir konuyla alakalı fikir toplamak istiyorsanız öğrencilerden bu şekilde bunu kullanabilirsiniz ki farklı uygulamalar da var bunun için. Quiz şeklinde ekliyoruz burada sorularımızı. Ekledikten sonra işte sorumuzu ekliyoruz buraya. İşte örnek bir soru ekleyeyim ben yine tekrardan. Aşağıdakilerden hangisi bir donanım birimi değildir? Şıklarımızı ekliyoruz. Şıklarımız ekran kartı. Beşlerde işlemediğimiz dersler olduğu için monitör, klavye. Doğru cevabı buradan belirliyorsunuz. Şurada süre var. Soru için ekleyebileceğiniz süreler var. 240 saniye kadar gitmiş ki 240 saniyelik bir soru eklemek de ders esnasında çok mantıklı olmaz. Süreyi kısaltıp uzatabiliyorsunuz. Bunlar haricinde sorunun puanını ayarlayabiliyorsunuz. Ama öğrenci bu 1000 puanı neredeyse hiçbir zaman alamıyor. Anında cevaplaması gerekiyor çünkü. Kahoot'un amacı da bu zaten. Çocuklarla beraber oynadığınızda çocuklar İlk sırayı yer alabilmek için veya işte podyum dediğimiz bir kısım var. Podyumda yer alabilmek için doğru cevap vermek zorunda ve aynı zamanda da mümkün olan en kısa sürede doğru cevabı vermek zorunda. Yani bir öğrenci 2 saniyede cevap verdiyse, diğer öğrenci 5 saniyede cevap verdiyse 2 saniyede cevap veren öğrenci öbür öğrenciye göre daha fazla puan kazanıyor. İşte ikinci bir soru eklemişim. Bunu da doğru yanlış olarak ekleyeyim. True false'da pek sorun yaşamıyorlar açıkçası. Onda da şöyle güvenilirliğinden emin olmadığımız sitelere bilgilerimizi vermeliyiz diye bir soru sormuşum 5 lira zamanında. Buraya eklediğimiz metinleri de mümkün olduğu kadar kısa tutmamız gerekiyor. Uzun tuttuğumuz zaman Kahoot otomatik olarak kısaltma ihtiyacına giriyor. Bazen cümlelerimiz tam çıkmıyor. Öğrencilere de cümleler tam gitmiyor. O zaman sorun yaşayabiliriz. Onun için de zaten preview kısmı var. İnceleme kısmı var. Burada soru tam çıkıyor mu çıkmıyor mu diye görüntüleyebiliyorsunuz. Bunlar haricinde tüm sorularınıza bu şekilde bakabiliyorsunuz. Hani sıkıntı yaşanmış mı yaşanmamış mı teker teker inceleyebiliyorsunuz. Bu da kolaylığı açıkçası. Şuradan bir başlık belirleyeyim deneme diye. Bitirdiğimizde de bizden zaten şey istiyor. İsterseniz test edebilirsiniz diyor. Bunu iki farklı şekilde kullanabilirsiniz öğrencilerle. İkisini de göstereceğim. Önce bir test diyeyim. İlk şeklinde bu şekilde oluyor. Öğrencinin telefonunda, girmiş olduğu cihazda şu telefon ekranındaki görüntü gözüküyor. Burada ise bizim görüntümüz gözüküyor. Klasik kısmına girdiğimde öğrenci Zoom ekranında bizim vermiş olduğumuz pini görüyor. Pini giriyor. Bu ilk kullanma şekli. Tabii bu şekilde yollamıyoruz öğrencilere. Bu tamamen bizim kontrolümüzde olan kısmı aslında. Girdim, Hakan olarak girdim ben. Start dediğimde deneme başlıyor. Öğrencinin ekranında henüz hiçbir şey gözükmüyor. Öğrenci Zoom ekranından oyunu takip etmek zorunda burada. Soru geliyor. Aşağıdakilerden hangisi bir donanım birimi değildir? Şıklar geldi. Öğrencinin ekranında sadece şıkların sembolleri var. Öğrenci Zoom ekranına bakıp daha sonra telefonundan cevaplamak zorunda. Bu önerdiğim bir durum değil. Yanlış cevapladım bu arada. Çünkü birçoğu zaten tek bir cihazdan giriyor. Tek bir cihazdan girdiği için de bu şekilde Kahoot'u kullanmak biraz zor olabilir. Anca soruları okuyup daha sonra da şıkları okuduğumuz bir sistem olabilir. Bu da çok verimli olmayacaktır. Wordwall'da o işliyor ama Kahoot'ta işlemez. Çünkü çocuk şıkların ne olduğunu da göremiyor sonuç olarak.
İkinci kısma geçtiğimizde de işte yine ben burada soruyu gösteriyorum ekranda. Öğrenci daha sonra şıkları görüyor. Cevapladığında burada podyum kısmı oluşuyor direktmen zaten. Şimdi diğer kısmını da göstereceğim. Şimdi kapatayım. Bitir diyelim. Diğer bir şekli de şöyle play dedik. Teach yerine biraz önceki öğretme amaçlıydı. Diğeri ise challenge. Öğrencilere süreli bir challenge verebiliyorsunuz. Assign dediğimizde buradan tarihi belirliyoruz. İşte 11 Ocak'a kadar saat 12 PM'e kadar devam edecekmiş bu. Ben bunu randomize answer order, yani cevapların sırasını değiştir dediğimde, create dediğimde direktmen oluşturuyor. Öğrencilere bu oluşturmuş olduğum challenge'ın linkini attığımda öğrenci girip kendi başına cevaplıyor. Bu da nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. İlk baştakinden farklı olarak öğrenci bütün her şeyi görebiliyor ve kendi başına ilerliyor. Herhangi bir şekilde birinin yönlendirmesine ihtiyacı yok. İlk ekranda ismini gireceği kısım giriyor. Daha sonra sorular gelmeye başlıyor. Önce soruyu görüyor. Hangisi donanım birimi değildir? Soruyu gördü. Soru yukarı çıktı. Daha sonra cevaplıyor. Burada süresine göre zaten puan kazanıyor. 930 puan kazandım. Ne kadar hızlı cevaplarsa o kadar yüksek puan alıyor. Burada ise diğer oynayan arkadaşların o soruya kadar kaç puan topladığını görebiliyor. Bu şekilde de bitirmiş oluyor. Podyumla alakalı kısım ise challenge bittiğinde öğrencinin ekranına düşüyor. Eğer Kahoot hesabı varsa ders esnasında yaparsak zaten öğrenciye biz podyumu gösterebiliyoruz. Buradan da öğrencilerin vermiş olduğu cevapları takip edebiliyoruz. End now deyip podyumu görüntülemeyi sağlayabiliyoruz. Bu da hani en azından ödül olarak öğrencilere sunulabilecek bir kısım. Tek başıma yaptığım için şu an sadece bir tek ben gözükeceğim. Ki seviyorlar da Kahoot'u. Kahoot'ta hep sürekli olarak bir şey yapmak istiyorlar. 2 haftadır ders başlangıcında Kahoot kullanacağız mı diye soruyorlar. Tabii amacından çıkmamak gerekiyor. Yani ders tekrarı pekiştirme amaçlı kullanıldığını amacına çıkmamak gerekiyor. Biraz o amaçtan çıkmaya başlıyorlar belli bir süre sonra. Yapmış olduğumuz çalışmaların raporunu da alabiliyoruz. Rapor kısmına gelip buradan görüntüleyebiliyoruz zaten.
Hani hangi öğrenci hangi soruya yanlış cevap vermiş teker teker görüntüleyebiliyoruz. İstersek de bu raporu şöyle yine rapor kısmına geleyim. Raporu indir deyip Excel şeklinde indirebiliyoruz. Excel'den de yine teker teker her soru için raporları görüntüleyebiliyoruz. İşte finalde kaç puan toplamışlar. Burada hangi öğrenci hangi soruda yanlış yapmış teker teker görüntüleyebiliyorsunuz. Kaç puan almış görüntüleyebiliyorsunuz. Birden fazla öğrenci girdiyse de bu rapor kısmını kullanabilirsiniz. Soru bazlı da bakabiliyorsunuz. Şurada soru bazlı hangi öğrenci yanlış yapmış bunları görüntüleyebiliyoruz. Raporda sunuyor bize açıkçası. Bu yönde ölçme değerlendirme açısından önemli.